Biberonum burada yok. Biri almış.
Miran?
Ha Reyyan, ben şey için aradım. Gül'ü merak ettim de.
İyi Gül, daha iyi sağ ol.
Şadoğlu'nda mısınız?
Evet geldik.
E tamam işte. Gül'ü de alırız, orada bir çay içeriz. Hatta hastanenin yakınında bir yer var, otururuz orada. Sonra sen hastaneye geçersin, ben de Gül'ü alıp Melike'ye teslim ederim. Olmaz mı?
Yok Miran gelme. Ben zaten Gül'e eğileyim diye geldim buraya. Sonra bırakacağım onu, hastaneye gideceğim. Aklım hala babamda.
İyi dur o zaman, ben hemen geliyorum.
Yok olmaz Miran, ısrar etme.
Ne oldu abla? Mirancımla mı konuşuyorsun? Buraya mı gelecek yoksa?
Ablacığım gelemeyecek Miran. Ben de zaten hastaneye gideceğim ya.
Ama annemle babamı götürmüyorsun beni. Miran'ı da göremiyorum zaten. Hep beni bırakıp gidiyorsun.
Hadi Reyyan, bak çocuk da duydu, üzülmesin. Hem benim seni mutlaka görmem gerekiyor.
Şimdi de beni bırakıp gideceksin. Miran da yok. Ben tek başıma kalacağım.
İyi tamam gel madem, görsün biraz seni.
Yaşasın!
Tamam, ben hemen geliyorum.
Tamam kapının önünde bekliyoruz.
Bir daha bu yüzüğü asla çıkartmana fırsat vermeyeceğim Reyyan. Asla.
Mirancım geldi. Biliyor musun Miran? Babam hasta oldu. Ama iyileşecek çünkü ona annem bakıyor.
İyi olacak. Sen merak etme.
Hadi ablacığım gel binelim arabaya.
Melike, biberonu benim için saklar mısın?
Tamam. Hadi görüşürüz.
Melike, dönerken ararım ben seni. Eve gelen giden yoksa buraya bırakırım. Yoksa da aşağı meydanda buluşuruz. Tamam?
Tamam.
Arayacağım ben seni.
Ablam bir şey mi oldu? Hazar Bey'im nasıl?
Hala yoğun bakımda. Ben Reyyan'ı aradım telefonla ama ulaşamadım. Sonra Gül'ü merak ettim. Gül nasıl? İyi mi?
Gül. Gül daha iyi. Biz şimdi konağa geldik. Reyyan aldı şimdi onu. Dolaştırıp gönlünü eyledikten sonra bırakacak. Kendi hastaneye geri dönecek.
Ben sabah telefonda konuşmuştum Reyyan'la ama... Melike, Reyyan nasıl?
Ne kadar iyi olunabilirse o kadar iyi abla. Kardeşi için tutuyor kendini.
Tamam. Hadi ben sonra yine ararım. Allah'a emanet olun.
Siz de ablam, siz de. Allah Hazar Bey'imle birlikte buraya döndüğünüzü göstersin inşallah.
Amin Melike, amin.
Gül Hanım nasılmış?
İyiymiş. Reyyan avutmak için alıp dışarı çıkarmış ablasıyla beraber.
Ha, geçmiş olsun. Eltim. Çok geçmiş olsun. Daha önce gelecektim ama durumumu biliyorsun.
Sağ olasın Handan.
Handan, niye geldin kızım sen bu halinle?
Daha da dayanamadım ki baba. Abim içeride, hepiniz buradasınız. Benim aklım sizde. Merak etme, çok kalmayacağım. Canım.
Tamam. Hadi geç otur, yorulma. Evet, geç otur.
Aa, baloncu amca.
Gül uzaklaşma.
Biliyorum bu yüzüğü parmağından çıkarıp atan sen değildin. Ama yine de ne bileyim. Sanki yüreğimi söküp fırlatmışlar gibi hissettim.
Reyyan, ben bu yüzüğü tekrar parmağına takmanı istiyorum. Onu bir daha hiç çıkartmamanı istiyorum.
Yapamam. Yaşadığımız onca şeyden sonra babam ölüm döşeğinde canıyla savaşırken, annem böyle kahrolmuşken yapamam bir. Eğer babam ölürse anla beni.
Babanı benim itmediğimi biliyorsun ya. Ben gözlerinde hala bana olan inancın var olduğunu görebiliyorum.
Babamı şimdi sen itmedin. Peki sonra? Gün değil ama bir gün inandığın intikamını almayacak mısın?
Ben sana vazgeçmek için söz veremem.
Biliyorum. Biliyorum bizi ayıran uçurum da bu. Sen inandığın intikamını çiğnemedikçe, bana bunun için söz vermedikçe ben o yüzüğü parmağıma takamam Miran.
Benim sana verebileceğim tek söz, senin de benim de ikna olduğum gerçek ortaya çıkana kadar beklemek.
Ne demek bu?
Sadece gerçeğin peşine düşeceğim demek Reyyan. Bu gerçek belki babanın masumiyetidir. Belki de değildir. Ama sana söz veriyorum. Bu gerçek ortaya çıkana kadar hiçbir şey yapmayacağım. Eğer babanın gerçekten masum olduğuna inanıyorsan...
İnanıyorum.
O zaman o güne kadar bunun üstünde taşı. Çünkü eğer bu doğruysa bizi boşu boşuna bir ömür ayrı tutmuş olacaksın. Gerçeğe inanırsan doğru olur. Bana olan inancını kelimelerle değil, yüreğinle göster. Sevginle göster. Beni sensiz bırakmayarak göster. Bende onu yapacak yürek var. Peki sende var mı? Sana söz veriyorum. İkimiz de aynı gerçeğe inanana kadar hiçbir şey yapmayacağım.
Benim babam masum Miran. Ortaya çıkacak tek gerçek bu. Ben babamın katil olmadığını biliyorum. Sen de buna inandığında aşmaya çalıştığımız engeller için verdiğimiz bütün mücadele karşılığını bulacak. İşte o zaman aramızda hiçbir uçurum kalmayacak. O zamana kadar da o yüzük parmağımda değil. Ama burada kalacak. Bunu parmağıma takacağım zamanı sen göstereceksin Miran. Gül. Gül nerede?
Buralardadır.
Miran küçücük çocuk nereye gidecek?
Dur tamam, sakin ol ya.
Gül!
Gül!
Gül ablacığım!
Babacığım ne olur ölme babacığım. Herkes bana yalan söyledi. Baban iyileşecek dediler. Ama sen ölecek misin? Babacığım ne olur ölme. Çocuklar. Ben hastanenin yerini arıyorum. Nerede olduğunu biliyor musunuz? Babam orada. Bak orada, ileride sağda. Teşekkür ederim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.